Here it's fine. If you got the time and the time to get.
Evet, bu son bölümümüzde yine çok sevdiğim bir arkadaşım e, konuğum oldu. Yörük Kurtaran. E, kendisi ayrıca bir metal kafadır. Bugün tişörtsüz gelmiş ama e, evet, en azından Toplum Gönüllüleri Vakfı Genel Müdürü şu anda kendisi.
Şortla geldim. Yetmez mi?
Daha önce e, Bilgi Üniversitesi'nde de bir beraber olmuştuk. Hala da zaten gelip gidiyor, o ayrı.
Evet, evet, evet.
Yine ders de veriyorsun zaten.
Veriyorum, evet.
E, Yörük, şöyle başlayalım istersen. Şimdi bir iki yıl önce böyle bir e, beyin fırtınası yaptığımızı hatırlıyorum bir şekilde.
Hı hı.
Yani sivil toplum kuruluşları e, bu hani dijital medyayı nasıl kullanacak ya da sosyal medyayı nasıl kullanacak gibisinden, böyle nasıl kullanmalı falan gibisinden bir şeyler böyle bir toplandığımızı hatırlıyorum.
Hı hı, hı hı.
Abi bir iki yılda neler oldu? Böyle bir hani ne ilerledi, neler yapıldı senin kendi içinde bulunduğun şeyler üzerinden falan. Sen sen böyle bir anlat.
Ya e, şöyle aslında yani karşılıklı konuşalım bence bunu.
Hmm, tabii tabii ben gireceğim zaten.
E, Hep böyle şeyleri konuşuyorken mesela işte gençlerle ilgili konuşuyorken biz biraz bunu böyle Türkiye bağlamından ayrı bir şeymiş gibi konuşuyoruz. Benzer biçimde hani sivil toplum kuruluşlarının da sanki bunlar böyle Mars'ta kurumlar da ya değil işte yani Türkiye'de aslında ne değişiyorsa ediyorsa sivil toplum kuruluşları bir şekilde ona e, yakın bir değişim hızıyla bir şeyleri yapmaya çalışıyor veya Türkiye'de ne iyi gitmiyorsa bir şekilde o da öyle gidiyor.
Evet.
Örnek vermek için mesela biraz önce konuşurken bu hani içerik oluşturma hikayesi var ya mesela.
Evet.
Hani sanki ülkede herkes çok içerik oluşturuyor da ya bir tek internette oluşturamıyoruz filan gibi bir hikaye var.
Evet, evet, evet.
Ya değil işte aynı şekilde. Yani o yüzden sivil toplumla internet ilişkisine bakarsan da böyle bir ilişki orada var. Tabii orada hep şöyle bir şey gözden kaçırmamak gerekiyor. Ee, belki sosyal medyayı kullanma biçiminde bir değişiklik de oluyor. Yani Facebook'u bundan işte üç sene önce kullanma biçimimizle bugün kullanma biçimimiz arasında fark var. Bir de bu kullandığımız şeyleri neden böyle kullandığımızla ilgili daha toplumsal bazı şeyler var. Yani yine örnek vereyim mesela. TOG üzerinden gideyim de. İşte Facebook'ta otuz beş bin civarında TOGG'un kurumsal sitesini beğenen insan var. otuz beş bin. Biz ağırlıklı olarak üniversite öğrencileri çalışıyoruz filan. Twitter'a gittiğin zaman mesela bu sayı beş bin civarında filan. Oysa ki çok ezberden birileri haklı olarak da ya gençler daha çok Twitter kullanmıyor mu diyebilir. Çünkü yüz kırk dört karakter hemen yazıyorsun, bir sürü hikayesi var onun. Doğru ama Twitter'ı kullanmakla ilgili bir sınıfsal şey var. Hikaye var orada. Yani akıllı telefonun varsa Twitter kullanıyorsun. İşte laptopun veya desktop'un varsa zaten Facebook kullanıyorsun gibi. Çok aslında bu hani dijital uçurumun E, bir benzeri ama bir sınıfsal uçurum da orada var zaten. Tabii ki işte akıllı telefonla e, ucuzluyor ediyor, orada başka bir şey giriyor ediyor filan. O yüzden e, mesela birçok sivil toplum kuruluşu Twitter'ı bence daha aktif kullanıyor. Ama aktifin içeriği nasıl veya neden birileri Twitter'ı daha çok kullanabiliyorken öbürleri kullanamıyor diye orada ayrı bir tartışma var. Bir kere bunu düşünmek gerekiyor. Bir. İki, bence son senelerde bu crowdfunding hikayesi bir tek sivil toplum için değil ama başka mecralar için de, kar amacı güden mecralar için de çok önemli hale gelmiş e, durumda. E, bunun e, yerel bir versiyonunu Türkiye daha üretemedi. E, Oysa ki rakamlara baktığın zaman Türkiye'de otuz otuz beş milyon kredi kartı kullanıcısı var. Yani bir şekilde piyasayla veya piyasanın gerektirdiği tüketim alışkanlıklarını veya araçları da kullanan bir ülke burası bir şekilde. E, fakat oralarda mesela daha geriyiz diye düşünüyorum. Yani ben kredi kartımı vereyim de helal olsun ya deyip ayda beş lira bağış yapayım mı sorusunda e, bence mesela Amerika ile karşılaştığımız zaman geriyiz. Ama bilmiyorum ama belki Yunanistan'la karşılaştığımız zaman yüzdesel olarak belki daha ileride olabilir. Ben bunları bilmiyorum açıkçası. Burada da yine ibre şeyden değil, işte bak bizim ülkemiz böyle ötesinde sivil toplum kuruluşları kendisini buralarda var etmekle ilgili ne yapıyor da insanlar bunları destekliyor veya desteklemiyor. Belki biraz ona da bakmak gerekiyor yani açıkçası.
Evet. Ee, valla zaten ağzına sağlık. Çok güzel anlattın şeyi. Bu arada bu son hani geçenlerde bir e, gençlerin internet kullanımı ile ilgili de bir böyle araştırma yayınlandı.
Hmm.
Hatta e, bir e, Intel yaptığı şeyi.
Hı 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 hı.
Onu bilmiyorum inceledin mi? E, şey olarak hani hangi bölgede hangi makine kullanılıyor falan o bile ilginç.
Baktım biraz, evet.
Yani işte e, yani laptop dizüstü daha çok Karadeniz'de mesela en çok kullanılan şey.
Tabii ya.
E, İç Anadolu'da, Orta Anadolu'da e, de e, şey olan eski tip hani bilgisayar böyle masaüstü bilgisayarlara hakim.
Hı hı.
Mobil cihazlar daha batıda, Ege'de falan var.
Doğru.
Ve hani kullanım pratikleri de değişiyor. Yani sınıfsal, bölgesel hani e, bir, bir dizi kategori tabii etkili bu alanda.
Kesin. İşletim sistemi, sistemleri bile değişiyordur.
Hmm.
Yani daha gelir düzeyinin yüksek olduğu yerlerde mesela macOS biraz daha yukarıdadır da öbürü daha bilmem nedir.
Evet.
Yani o onlara bile bakmak gerekiyor aslında. Çünkü bu yine çünkü orada hep şöyle bir soru var. Özellikle bu e, popüler konulardan bir tanesi ya bu ama işte gençler vesaire, işte gençler ve sosyal medya ilişkisi. E, hangi gençler diye bir soru var orada. Yani bence bu çok kritik bir soru. E, geçenlerde Konda'nın bir araştırmasına bakıyordum ediyordum da bu şimdi özellikle e, uluslararası literatürde e, işte X kuşağı, Y kuşağı, şimdi böyle bir Z kuşağı falan gibi bir şeyler tartışılıyor ediliyor.
Evet.
E, Orada tabii Türkiye'de gençler diye bir total bir algı yapıyoruz. Oysa ki öyle bir şey yok. Yani bir bölümü çok kapalı, e, muhafazakar, mütedeyyin başka bir hayat yaşıyor. E, daha işte üniversitede okuyup bunların içinde daha vakıf üniversitelerinde okuyanlar daha Y kuşağına yakın bir yapıdalar filan. Yani orada da yine yani hangi gençler, o ezberleri hep bence hep hangisinden bahsediyorsun diye veya sosyal medya evet ama hangi sosyal medyanın hangi mecrası diye bir soruyla bence bozmak gerekiyor.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Evet, haliyle bu toptan hani böyle sivil toplum kuruluşlarının e, kullanımlarını da yansıyor. Hani hangi pozisyondaki S T K nasıl kullanıyor bunu tamamen bu şeye, ölçeğe göre.
Aynen öyle. Kullanmasına da belki, yani orada şunu da düşünmek gerekiyor şimdi konuşurken, yani şimdi her sivil toplum kuruluşunun da şöyle bir ezberimiz de var ya mesela sosyal medyayı iyi kullanmak lazım.
Hı. Hı.
Yani niye? Hayır. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani atıyorum hedef kitlesi seksen yaşında yaşlılar olan bir kurumun sosyal medyayı bence kullanmasının bir tane nedeni olabilir. Eğer bir işte bağış sürecini başlatmak istiyor. Onun dışında hedef kitlesi interneti kullanmıyorken mesela niye sosyal medyayı kullansın? Anlatabiliyor muyum? Yani orada bu, bu ezberleri de bozmak gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum açıkçası yani.
Doğru. Hı.
Yani kullansa tabii iyi olur ama e, bazı işler var belki onlarda hiç kullanmıyor olmak iyi. Hatta belki hakikaten hiç sosyal medya izlenmesi açısından da yani hani e, şey ne derler Big Brother'ın izlememesi için belki onu kullanmamak bile gerekiyor olabilir yani.
Doğru. Yani bir de e, bu tabii S T K'lara üzerinden gittik ama bu genel de bir şey aslında. Hani şey olarak da hani herkesin sosyal medyayı aynı şekilde kullanması gerekmiyor da bazı durumlarda kullanmaya da gerek yok.
Hmm. Doğru.
İşte hedef kitle e, ne oldu? Bu arada şunu söyleyeyim. Galiba Amerika'da yaşlıların kullanımı da e, bayağı artmış. Hani böyle e, kategorik olarak hani genelde hep onlar en geriden geliyordu.
Artıyor tabii.
Şimdi hani e, böyle bir altmış yaş üstünün falan da bir sıçrama yaptığını duydum.
Doğru. Ee, buralarda ama bence şeye bakmak gerekiyor mesela.
Belli şeylerde.
Ee, geçenlerde bir yeni galiba startup e, internetle ilgili değil ama e, donanımı yaşlıların erişimine uygun hale getiriyor musun, getirmiyor musun diye başka bir hikaye var orada. E, cep telefonu üzerinden örnek vereyim.
Evet.
E, böyle kağıtvari bir cep telefonu üretmekle ilgili bir birileri bir şey yapıyor yine. Ee, üzerinde sekiz veya dokuz tane numara var. O numaraları görüyorsun. Yani diyor ki işte Yörük yazıyor sadece. Atıyorum Mehmet yazıyor sadece filan. Zaten on iki numara yükleyemiyorsun o telefona.
Ha.
Bir de ısmarlıyorsun. E, fabrikadan sana o telefon geliyor. Yaşlılar için o aslında.
Anladım. Hı.
Çünkü yaşlılar hakikaten S M S kullanmıyor. İnterneti zaten kullanmıyor. Telefonu da aramak veya o numaralardan aramak için kullanıyor. Başka bir şey kullanmıyor. O yüzden baktığı zaman da ha Erkan gözle gör basıyor onu konuşuyor. Bundan daha iyi bir şey olabilir mi yani?
Evet.
O yüzden bu hani interneti birilerinin kullanımı doğru ama orada erişimle ilgili neler yapılıyor ya da bakmak gerekiyor diye düşünüyorum ben açıkçası.
Ee, anladım. Burada da tabii şey de hani genel olarak hani belki ergonomik meseleler falan, hani bu reader e, okuyucular meselesinde de aynı şey var.
Doğru. Doğru.
Yani böyle o kitap okuma e, deneyimi kazandırılabildiği anda zaten onlar da bir sıçrama yaşadılar. Yani o okuma oranı da arttı falan zaten.
Çok doğru.
Evet.
Orada da hep zaten şöyle bir tartışma da var, onu biliyorsun. Yani e, kamu hizmetlerinde filan da var. Şimdi genel şöyle bir ağlama hali var ülkede mesela. Ya biz bir internet sitesi yaptık ama gençler girmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani suç gençlerde.
Evet.
O sitede hiçbir sorun yok. Anlatabiliyor muyum? Yani kamu hizmetleri de böyle mesela. Yok canım gençler bir de internete giriyorlar ama işte girmiyorlar falan. Ya hayır, interneti kullanma biçimi, orada baktığı şey, onun görseli vesaire filan çok farklı. Bu geç biliyorsundur bunu. İlk e, Facebook'ta bu timeline olduktan sonra e, bir araştırma vardı.
Zaman tüneli bu arada.
E, evet, zaman tüneli.
Şey, zaman.
E, doğru söylüyorsun.
Değil.
E, gözler nereye bakıyor ile ilgili oraları daha böyle hani kırmızılaştırmışlar, etmişler falan.
Evet.
Yani bunlar çok önemli şeyler.
Evet.
Yani inanılmaz önemli şeyler. O yüzden bunlara bakmadan e, biz de internet kullanıyoruz ama işte gençler ne yapalım, onlar da girmiyor. Bence gayet kolaycı bir şey diye düşünüyorum.
Ya bence çok önemli hani sosyolojik metodoloji bu. Yani hani nasıl bakılması konusunda ve yani şu anda şöyle akademik çalışmalarda da çok genellemeler var hala.
Doğru.
Yani hani e, evet işte gençlerin internet kullanımı bilmem ne, bu çok büyük laflar. Hani altı doldurulmadıkça ve böyle spesifikleştirilmedikçe bu sorun oraya da yansıyacak. Hani bu gençlerle ilgili genel atfedilen şeylere, problematiklere bir de internet bağlamı eklenecek.
Çok çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun.
Ee, yani siz de zaten bunu şey yaptınız. Peki hani kendi böyle pratiklerin içinde de içinde bulunduğun projeler üzerinden biraz gidersek, yani işte e, mesela TOGG'un e, e, Facebook sayfasının daha aktif olmasını neye bağlıyorsun?
Hmm. Yani biz e, orada biraz e, biz de yeni öğrenen bir kurumuz. E, işte hani farklı mecraya göre farklı e, içerik oluşturmak gerekiyor. Biz onu kendimizce şöyle bölmeye çalıştık. Mesela e, Facebook'u biraz daha e, nasıl diyeyim, TOGG'la ilgili haberleri e, konuştuğumuz, ettiğimiz bir yer olarak kurguladık. Ama Twitter'ı e, TOGG'la ilgili haberlerle kısıtlı olmayan, işte daha gençlikle ilgili haberleri de e, bir şekilde koyduğumuz bir yer olarak kurguladık filan. O yüzden bu mecraya göre içeriği değiştirmek hikayesi var ya, o bir kere çok önemli bir şey diye düşünüyorum. O yüzden bu da bizim için hep bir öğrenme süreci olarak devam ediyor. Ee, orada işte klasik bazı nasıl diyeyim başımıza gelerek öğrendiğimiz şeyler var. Yani soru işareti ile biten cümle koyarsan hakikaten oraya millet daha işte hani cevap verebiliyor filan. Ee, ama ne bileyim mesela görsel bir şeyin oluyor olması tabii ki iyi bir şey. İşte Twitter'da mesela daha öğleden sonra tweetlemeye çalışıyoruz filan gibi. Orada da böyle yavaş yavaş öğrenmeye çalıştığımız şeyler var. Ama şu önemli, kurumsal açıdan bir şey söyleyeceğim. Ee, Hakikaten işi bu olan birilerinin e, bu işlere kafa yorup emek vermediği sürece orada istenilen işte büyümeyi, istenilen görünürlüğü e, sağlamak mümkün değil. Yani tam bu içerikle de alakalı bir şey aslında. Yani bizim bir Mehmet vardı, işte o da yapsın bunu ile olması filan mümkün mümkün değil yani. Çünkü o hakikaten kafayı ona e, nasıl diyeyim odaklamış birinin ona bir emek sarf etmesi gerekiyor.
Evet. Peki bu hani tabii şey düşünüyorum haliyle, yani siz daha çok tabii böyle hani çevrim dışı alanda proje üretiyordunuz böyle sahada.
Doğru. Evet.
Şimdi tabii bununla beraber e, tabii yeni boyut da geliyor. Hani çevrim içi ile entegrasyon, e, bir de tabii buna bir insan gücü de hani bazıları hani bununla uğraşıyorlar falan.
Doğru. Doğru.
E, bu etkileşim nasıl oluyor? Yani bir böyle ister istemez çevrim içi bir alan da ortaya çıkmış oluyor. Yani ya da bir etki oluyor mu şu an için, yoksa hani şimdilik hala e, hani genel proje perspektifi sahada olmaya devam ediyor herhalde.
Ya bu bizim üniversitede de çok e, zamanında bir araştırma projesi vardı. Orada da çok tartışılmıştı. Bu e, çevrim içi, çevrim dışını mı etkiliyor, çevrim dışı çevrim içini etkiliyor mu?
Hı hı.
Bu işin aktivizm boyutunda bu nasıl ilerliyor filanla ilgili. Bu zaten çok tartışılan bir şey. E, bence e, şimdi internette içerik üretmek gerekiyor dedim ya. E, çevrim dışı mecrada da mesela biz bir kurum olarak e, içerik üretmekte zorlanıyoruz. İçerik üretmekten kastım şu, bir işi yapmakla ilgili bir derdimiz yok. O yaptığımız şeyi göstermekle ilgili.
Temsili böyle bir bakımında, evet.
Kafamız ona çalışmıyor çünkü. Yani gayet bu ülkenin insanı olmakla ilgili bir şey. Belki Akdeniz'de olmakla ilgili bir şey bilmiyorum ama yani o yapma odaklı olmakla o yapmanı, yapmak eyleminden malzeme çıkarmak ayrı bir iş veya biz onu ayrı bir iş görüyoruz. Belki de yapmanın içinde olması gerekiyor onun filan. Yani çok e, bunlar da belki ayrı şeyler değil. O yüzden e, mesela e, çevrim içi bir şeylere baktığın zaman gördüğün TOGG'la çok büyük ihtimalle e, işte bir haftanı vererek ya Erkan gel bir bizim bir TOG sahasında dolaşalım dediğimiz zaman gördüğün şey arasında belki dağlar kadar fark var. Yani orada bir temsiliyet hikayesi, kim kimi nasıl temsil ediyor vesaire diye başka bir teorik tartışma var ya. O yüzden orada biz hala kurum olarak bu içeriği e, istediğimiz biçimde e, internet mecralarına geçirmekte zorlanıyoruz. Onun da temel nedeni biraz önce bahsettiğim hikaye. Zaten ülke olarak içerik oluşturmakla ilgili bir şeyimiz var, derdimiz var yani. Çok temel bir derdimiz var yani açıkçası.
Anladım. Peki hani bazı medya kullanımları ve bunu internete e, entegrasyonu. Şimdi aklımda eski konuklarımızdan aslında Kenan Du-, e, Kenan'ın Ke-, e, Dursun'un o hani bir video e, yapım projesi var mesela.
Evet, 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 evet. Bir maruzatım var, doğru.
Siz bu e, o, onun sizin de oradan bir bağlantınız yok onunla galiba. Var mı?
Ee, aslında şöyle var, çünkü Gençlik Çalışmaları Birimiyle ben ala- alakalı da olduğum için e, orasıyla ilgili var.
Hı. Hı hı.
Yani TOG o, bünyesindeki bazı arkadaşlar o eğitime gitti vesaire filan.
E, or
O, onu şundan dolayı biraz da hani bahsetmek istedim. Tabii biz hep şey üzerinden gidiyoruz. Hani işte Facebook, Twitter ama hani mesela e, video üretimi e, bir bakıma internet dışında da bir alan ama internette de entegre edilebilecek bir alan ve yani bayağı da aslında görece zor bir alan.
Doğru. Çok doğru.
Hani diğer şeylere göre yani artık yazılı haberi bile e, hani genç aktivistlerin yapması daha kolay gibi ama video daha teknik alet edevat da gerektiriyor falan.
Hmm.
E, ve zaten benim de hani standart sorum falan şey oluyor işte ne kadar e, öğrenci arkadaşlar video yüklüyorlar YouTube'a ya da benzer sitelere ya da ne kadar böyle editingle uğraşıyorlar falan. O mesela çok düşük oranlarda hani pasif izleyici herkes falan.
Doğru.
Ee, yani böyle hani başka bu, bu tip hani yan daha hani Twitter, Facebook dışında yine internetle düşünebileceğimiz şeyler içine girdiniz mi?
Yani blogging vesaire falan gibi şey.
E, şimdilik. Evet.
Yani orada e, özellikle bu işte yurttaş gazeteciliği filan gibi konularda da en azından benim gördüğüm en temel dert e, bir e, hikaye anlatmakla ilgili zorlanıyoruz. Oysa ki askerde herkes mesela şiir yazar filan. Orada bir hikaye anlatma hikayesi vardır en azından erkeklerde filan ama yine de e, gördüğümüz şeyi bir bütün içinde internet olduğu için biraz daha kısa, hani öz biçimde anlatmakla ilgili bence zorlanıyoruz.
Evet.
Diğer işin montaj kısmı, biraz daha teknik kısmı bence o e, daha kolay öğrenilebilecek bir şey gibi geliyor. Bu hikaye anlatma kısmında çünkü şöyle dertler var. Tabii bunları nasıl çözeriz onu da bilmiyorum. Şimdi yani işte bu ülkede standart bir kitap e, bin baskı yapıyor ezelden beri. Ya işte bir kitabın bin adet sattığı bir ülkede hikaye anlatmakla ilgili bir anlayışın gelişmemesi de gayet normal aslında çünkü bir de böyle bir şey var. Ee, e, hikaye anlatamayan biri nasıl bir video çekebilirle ilgili başka bir dert var. O yüzden burada yani iş sadece teknik bir e, nasıl diyeyim destek verelim ve bu iş çözülsünden öte bir şey bence.
Anladım.
E, biraz daha bu işin diğer hani yazılım kısmı ile ilgili e, bir şeyleri düşünmek e, gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Ama tabii senin dediğin tekrar şeye döndük yani hani e, aslında bütün konuklarla da bugün aynı meseleye de dönülüyor. Yani bazı şeyler hani nasıl diyeyim internetin de ötesinde yani içerik üretimi bu ciddi bir nitelik meselesi ve bu hani e, yani kültürel kodlarla toplumsal yapıyla doğrudan alakalı bir şey artık bir yerden sonra senin de başta dediğin gibi.
Tabii. Kesin. Tabii.
E, şey olabilir mi acaba mesela hikaye anlatımı noktasında hani bazı web araçlarının e, faydası olabilir mi diye düşünüyorum.
Olur.
Hani şey var mesela standart kitap yazımı ya da kitap okunması hiç tutmamıştır ama işte microblogging üzerinden bir dil, hani şey saymıyorum bile bu hani Twitter fenomenlerinin işte böyle çok e, retweet edilen tweetlerini demiyorum ama onun ötesinde e, bir faydası olabilir mi ve oluyor mu ya da yani böyle ne gözlemlerin ne o konuda?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Olur. Ee, yani gençlerle çalışırken, e, bunu bence sen de biliyorsun. E, Temel motivasyon aslında gençlerin herhangi bir konudaki e, temel motivasyonlarından bir tanesi bu e, tanınırlık, yani tanınma, yani İngilizcesi recognition denilen hikaye.
Hı hı.
O yüzden e, Twitter'da işte bu blog meselesinde filan birileri hakikaten birilerine yönelik iyi bir şey yazmaya başladığı andan itibaren oradaki o etkileşim e, o eylemi daha fazla yapmasını sağlıyor bir şekilde. O yüzden bu blog yazma hikayesi de biraz böyle. Yani e, nasıl diyeyim, e, doğru içerikle, bence o da önemli. Yani ben her konuda yazarım değil de işte Avrupa bilmem nesiyle ilgili bilmem ne yazarım.
Hı hı.
Ne bileyim video oyunlarıyla ilgili yazarım. E, gençlerin günlük hayattaki dertleriyle ilgili yazarım. Neyse ama e, bir niş konu bulup bununla ilgili bir şey yazmadığı, başladığı andan itibaren onun kendi e, işte tırnak içindeki cemaati de, var olan cemaati de onunla zaten iletişime geçiyor. E, ben bundan yıllar önce e, hep onu hatırlıyorum bu tip şeylerde, konuşmalarda. İlk Iron Maiden e, Türkiye'ye geldiğinde senesi ne, doksan sekiz mi doksan dokuz mu hatırlamıyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Açık havada üç gece işte böyle konser verdi filan, full filan. Ben bir tanesine babamla beraber gittim. İşte açık hava kaç? dört bin beş yüz kişi filan. Ondan sonra etrafta böyle siyah tişörtlü, ağırlıklı erkekler, uzun saç filan. Babam çok önemli bir şey söyledi orada. O hep kulağımda. Dedi ki bu insanlar gündüzleri nerede dedi. Tamam, bu çok önemli bir şey. Ee, çünkü hakikaten doğru yere baktığın zaman orada birileri var aslında. Ama günlük hayatta onu görmüyorsun. Tam bence microblogging işi de böyle bir şey. Yani hakikaten e, hangi konuda ne yazacağınla ilgili bir, eğer tırnak içinde bir pazar, okuyucu vesaire neyse varsa ve bundan eminsen onu yazdığın andan itibaren o zaten kendi e, şeyinde e, kılcal damarlarından bir şekilde o karşılıklı iletişime başlıyor. O da tabii bir kendi e, kendine bir eğitim süreci. Çünkü ne yazdığı zaman hitin düşüyor, ne yazdığı zaman insanlar sana geri bildirim veriyor filan. O bence onda yolunu buluyorsun.
Hı.
O açıdan bu blog işi filan e, önemli. Ama dediğim gibi orada yani o niş alanı bulmak gerekiyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Böyle makro konularda bilmiyorum.
Anladım. Hı. Tabii.
Yani herhalde çok öyle bir şey yok.
Yani öyle bir şey var. Makro konularda bir yazma eğilimi var. Hani beylik laflar etme ama onun ötesinde asıl belki verim bu şeyden alınacak gibi.
Var tabii. İçerik oradan çıkar zaten ya.
Evet evet.
Gayet böyle bir şey. Yani yüz bin tane ufak ufak içerikten toplamı zaten bir içerik ediyor. Yoksa ne olacak? Türkiye ekonomisiyle ilgili yaz Allah yaz yani atıyorum ama.
Tabii evet ya da siyasetle falan ilgili.
Tabii.
Evet anladım.
Tabii. Ben onun önemli olduğunu düşünüyorum yani. Çok böyle özel bir yere bakarak onunla ilgili bir şey yazmak.
Hmm, anladım. Ee, peki şey bir, bir başta bir bahsettiğim bir crowdfunding durumu vardı. İşte bu aslında kitle kit yani şöyle crowdsourcing'in Türkçesi kitle kaynak.
Türkçesi ne onun crowdfunding?
Hani funding kısmı kitlenin finanse etmesi gibi.
Hı hı.
İşte mesela hani bu Amerikan seçimlerinde falan hani e- efsane bir şey oldu. Yani Obama e, hani büyük güç odaklarından para toplayamıyordu ama önceki seçimlerde bireysel bağışlardan bayağı almıştı.
Bireysel bağış tabii. Tabii. Doğru.
Şimdi e, Bunun tabii bir kültürel kod kısmı var. Yani böyle bir sistem burada işler mi işlemez mi? Hani o eğilimler var mı görülmesi bir şey.
Hı hı.
Bir de tabii hukuki engeller var değil mi bunda? Var mı?
Ee, şöyle bir şey var, doğru.
Hı.
Ee, bir sivil toplum kuruluşunun kamuya açık bir para toplama kampanyası yapabilmesi için e, ilgili kamu kurumundan, bu da işte dernekler e, şeyi, oradan e, bir izin alması gerekiyor.
Hı hı.
O izinde de şöyle e, şeyler var. Mesela diyorsun ki ben atıyorum e, işte önümüzdeki dönem e, çocukların veya gençlerin eğitimi için yaklaşık, sallıyorum şimdi, otuz bin lira toplayacağım. Bu parayı buna aktaracağım. Bunu da Ağustos'un on ikisi ile yirmi ikisi arası yapacağım filan gibi bildirimler yapman gerekiyor. E, ve bu bildirimlerden sonra kamuya açık bir kampanya yapabiliyorsun. Eğer bunu yapmazsan aslında internette dahil kamuya açık para toplama eylemlerinin hepsi yasa dışı eylemler haline geliyor.
Evet.
Bir şey, bir böyle bir dert var. İkincisi, bunu aşmanın bir yolu var ama. Çünkü bu izin izin mevzusu klasik Türkiye bürokrasisi.
Hı.
O başka bir dert ama bazı e, bakanlar kurulundan bir özel izinle bazı sivil toplum kuruluşları izin almadan da bu tür kampanyalar yapabiliyorlar.
Hı.
Ama Türkiye'de işte yaklaşık herhalde seksen beş bin dernek var. E, Cumhuriyet döneminde kurulan beş bin civarında vakıf var. Yani yaklaşık yüz bin diyelim. Bu yüz binin içinde izin almadan kamuya açık kampanya yapabilecek, bağış kampanyası yapabilecek kurum sayısı vallahi herhalde işte altmış, yetmiş, seksen tane filan. Orada da klasik dertlerimiz işin içine giriyor. Kim hangi kritere göre neden o kuruma bu izni veriyor da buna vermiyor gibi orada klasik hikayeler var açıkçası.
Anladım. Hayır, bir de o evet öyle bir şeyimiz var.
E, olmaz mı?
O, o açıldığı zaman hani yine de belki düşünülebilir.
Olma ihtimali var.
Evet.
Tabii bir de tabii yine başka bir dert var. Yani e, şimdi yurt dışındaki birçok ülkede bağış yaptığın zaman bu şirket veya kişi de olabilir, vergiden işte belli bir oranı düşebiliyorsa edebiliyorsun.
Hı.
Türkiye'de bu vergi avantajı bir e, şehir efsanesi. Aa onlar zaten vergiden düşüyor filan gibi şehir efsanesi olmasına rağmen o öyle değil.
Hı.
Çünkü onun içinde o kurumun da kamu yararına kurum statüsü olması gerekiyor filan gibi hikayeler var.
Hı. Anladım.
Artı zaten o vergiden düştüğü devede kulak bir para filan. Yani İngiltere'deki hikayeyle Amerika'daki hikayeyle Türkiye'yi karşılaştırmak filan mümkün değil bu konuda. Ama yine de ne olursa olsun e, sadece para toplamak için değil, e, birçok sivil toplum kuruluşu interneti e, bir çevrim dışı iletişim araçlarıyla ve kampanyalarıyla destekleyerek de, o da önemli. Yani biz sadece internet kampanyası yaparız diye bir şey yok herhalde.
Hı.
Veya sadece billboardlara çıkarız diye bir şey de yok.
Yok, evet.
Biraz bunu böyle birleştirmek gerekiyor.
Hı hı.
Ee, yapan çok başarılı kampanyalar da var. Sadece para toplamak üzerinden değil, bir farkındalık yaratmak açısından filan da.
Hı.
Bu da gayet oluyor yani. Yavaş yavaş oluyor. Bu da bir imkan ya.
Evet. Bir şeyi de bir, biraz bu cahilce olabilir de onu da bir sorayım da hani teknik ya da hukuki boyutunu.
Hmm.
Ya bu PayPal gibi yerler var ve bunların mesela donate diye hani bağış yap gibi seçenekleri var. Şimdi bir hesap açtığınızda buraya bunu ama tabii resmi sitenize Koysanız sıkıntı oluyor o zaman haliyle.
Ee, olma, bu şunu Türkiye'de kanun biliyorsun şöyle, e, biri senin üzerine gitmediği sürece yasal olmayan şeyi yaparsın e, ve bir şekilde hayatında devam eder.
Yurt dışında. Hı. Hı. Hı hı. Hı.
Ne zaman ki e, birinin canı sıkılır senin o yaptığın şeyi yaptığından, o yüzden diyebilir ki sen yasal bir şey yapmıyorsun der ve başın derde girer.
Ha. Hı, anladım.
Ee, mesela bir kurumun başına şöyle bir şey geldi, hiç şeyle alakalı değil, internet mecrasıyla alakalı değil ama e, gönüllere e, kestikleri gider pusulası var. Çünkü sen gönüllü olarak bilmem nereye gidiyorsun, sana bir yol parası veriyor, yirmi lira, otuz lira.
Hı.
E, Türkiye'de zaten e, işte mesela her yerde fiş alınmadığı, edilmediği için falan böyle bir gelir e, şey üzerinden, ne derler, işte fiş üzerinden bir gider fişi kesiyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan.
Hı.
E, devlet o kuruma her gönüllerle ilgili her kestiği fiş için sen S S K'lı çalıştırman gerekirken o insanları çalıştırmıyorsun diye ceza kesti.
Hı.
Ve o ceza milyarlarca lira, milyonlarca lira.
Hı.
Ama Türkiye'de işte değil beş bin kurumun dört bin beş yüzü zaten bunu böyle yapıyor.
Öyle yapıyor. Anladım.
Yani bu böyle hikayeler var.
Hmm, anladım. Öyle bir. Çünkü hani e, özellikle internet alanında, ekonomi alanında e, hani şeyler var işte hani Google'ın durumu da biraz şey yani Türkiye tam vergi veriyor, vermiyor falan gibi.
Hmm.
Burada böyle bir aklıma geldi. Hani bir ihtimal PayPal üzerinden aslında yurt dışından bağış yapılabilir falan ama sonra böyle bir sıkıntı olabilir.
Hmm, hmm, hmm. Alabiliyorsun. Alabiliyorsun.
Tam bir hukuki boşluk.
Yani özellikle PayPal özelinde, özelinde söylemiyorum ama her zaman bu tip şeylerde kanunu başka türlü yorumlayarak bunu senin yapmaman gerekiyordu, hadi bakalım ceza diye gelme ihtimali var.
Hı hı. Ya da hı. Evet. Anladım, anladım.
Çünkü biliyorsun burada hukuk biraz daha neyi yapamazsın üzerine kurulu. Böyle bir haklar tanımı üzerinden kurulu bir hukuk sistemi olmadığı için sivil toplum kuruluşlarında böyle hakları aslında bu ülkede kısıtlı yani.
Anladım.
Nereden bakarsan bak aslında.
Bu arada Yörük programımızın sonuna geldik. Böyle son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Tamam. Ee, yani e, şunu hatırlıyorum.
İzleyici kitlelerimize.
Ee, bu özellikle gençlik mevzusu ilgili konuşurken bence iyi bir örnek. Ee, babam plak dinlerdi. Ben derdim ki ya ne dinozor adamsın sen ya. Plak dinlenir mi? C D var. Şimdi işte gençlik merkezlerindeki gençler diyor ki abi sen C D'ye para mı veriyorsun? Download var diye. Ee, biraz bunları problem etmek yerine e, bunlarla barışarak biraz önce konuştuğunuz gibi buralardan nasıl iş modelleri çıkabiliri düşünmek gerekiyor. Öbür türlü yasaklayarak, hayat her zaman yasaktan daha güçlü bir şey. E, o yüzden hani e, bu tip şeylerde biraz bu yasaklamak değil de ya buradan başka türlü bir modeli nasıl çıkartabiliriz bence bütün bu gençlik internet mevzusunda düşünmek gerekiyor.
Hmm. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, evet, bir programın daha sonuna geldik. Haftaya e, bayram münasebetiyle olamayacağız ama sonra inşallah her salı beraber olacağız. Ee, Dijital Yerlerin programı Sosyalkafa bugün sona eriyor.
I'm racing. How, how, how? How, how, how? Well, here it's fine. If you got the time and the time to get yourself.